Merhaba arkadaşlar, Tarabya, Tarabya dostlar, Çınar, Rüzgar ve Su.
Ben Evet, ben Çınar. Evet, Rüzgar, Su.
Ben de Rüzgar.
Onun kardeşi. Bugün scooter sürerken nelere dikkat etmeliyiz, nelere dikkat etmemeliyiz?
Mesela bir hayvan geçiyor ya da direksiyonu çok sağlamamaya çalışın.
Dikkat etmeliyiz. Evet.
Hadi bir gösterin o zaman. Önce e, nasıl güzel sürülür bir görelim tek sizleri yukarıdan aşağı gelirken.
Önce düzgünce süreceksin.
Evet, evet.
Yeah!
Düzgünce süreceksiniz.
Aa, köpek. İşte bunu yapmayın arkadaşlar.
Hiçbir şey dikkatinizi çekmesin.
Çınar iyi misin?
Sürerken yola bakın.
Neye baktın?
Köpeğe.
Molly'e mi? Aa, neymiş? Bunu yapmıyoruz değil mi?
Evet.
Hadi o zaman kalk ayağa. Her şey yolundaysa ucuz atlattın. Söyleyeyim, daha tehlikeli olabilirdi. Aa, Rüzgar! Rüzgar iyi misin?
Evet.
Sakın döndürmeyin bisikletinizi.
Aa!
Evet. Arkadaşlar ikinci önemli olan şey de bir yerden dönerken e, frenlemeyin.
Au, gördüğünüz gibi karşınıza aniden kedi çıkabilir.
Çok hızlı giderseniz hayvanlara ya da bir küçük bebeğe çarpabilirsiniz. O yüzden çok yavaş gitmeniz gerekiyor.
Gördüğün gibi yoksa böyle yere yapışıp
Ya terliğim de gitti ya.
tedavini yapacağız. E, scooter yaralanmaları oluyor böyle.
Arkadaşlar tekrardan buraya gelirken ayağımı düştüm, bu sefer de kanadı.
Evet, evet ama üzülecek bir şey yok. Çünkü çok güzel bir evet batikon da süreceğiz.
Elimi de yardım.
Scooter sürerken sağa sola bakmayalım arkadaşlar.
Ve çok hızlı gitmeyin, yoksa minik bir bebek ya da köpek ya da kediye çarpabilirsiniz. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Abone olmayı unutmayın.
Sunun dansına abone olmayı unutmayın.
Ve
Bye bye.
Hoşçakalın.
abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.